Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
E, malımın yüzde seksenini harcadım. Yüzde yirmilik bir malım kaldı elimde. Gelsinler herkes e, malını alsın. Bakma, bakıverecek yeri olmayanlara bakıveriyoruz. Kurbana kadar. Kurbana gidip teslimatını yapıyoruz. Kesimhaneler var Eflani'de. E, kesim kurbanı biz ben kesemiyorum şahsen. E, kesen yerler var. sekiz bin lira, on bin lira arası kesiveriyorlar.
Kesim ücreti.
Ter, ter, tertemiz teslim ediyorlar kutulara koyup poşetleyip. Her küçük başlarım da var. on bin lirayla yirmi beş bin arası kiloya göre. Eflani kurban pazarına gelip de kurban alamayan kimse olmaz. Yardımcı oluyoruz. Gelsin yeter ki. Herkes dini vazifesini yerine getirsin. Hayvanlara doğal olarak bakıyoruz. Ye, çok güzel yem veriyoruz. Genelde çoğu kişi küspe vermez. Yulaf otu. Pazardan yem alıyoruz. Kendimiz yem öğütme makinem var. Onunla öğütüp karıştırıp veriyoruz. Bizim bu hayvanlarımız doğal antibiyotik. Biz doğal beslendiğimiz için tarım ve hayvancılık yapıyorum. Doğal beslendiğimiz için hastalanmayız. Her şey bizim yediğimiz içtiğimiz her şey doğal.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.